Selamun Aleyküm. Cami mescit yaptırma sünneti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kuba Mescidinin yapılışında bizzat çalışarak diğer Müslümanları da teşvik etmiştir. Mescidin arsası hazırlandıktan sonra temele ilk taşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz koymuş, ardından sırasıyla Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman ve diğerlerinin taş koymalarını istemiştir. Mescid-i Nebevi'ye bitişik odalar yapılınca Hazreti Peygamber Efendimiz Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinden oraya taşındı. İnsan öldüğü zaman amel işlemesi kesilir. Ancak üç şey bundan müstesnadır. Sadaka-i cariye, kendisinden yararlanan ilim veya kendisinden hayır dua eden salih çocuk. Kim iyi bir çığır açarsa bununla amel edenlerin ecri kadar ecri bu çığırı açan alır. Kötü bir çığır açan da bununla amel edenlerin günahı kadar günah yüklenir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzünde Allah'a en sevimli yerlerin camiler olduğunu bildirmiştir. Peygamberimiz cami yaptırmanın fazileti hakkında şu müjdeyi veriyor. Kim Allah rızası için bir mescit yaparsa Allah benzerini onun için cennette inşa eder. Allah cennette ona bir köşk yapar.